İşte sizin Türkiye umrunuzda değil. Siz orada işte rahat rahat yaşıyorsunuz. Euro ile para kazanıyorsunuz. Altınızda arabalar var. Şunlar var, bunlar var. Bak gördün mü o gurbetçileri? Gördün mü? Sen İstanbul'da oturdun, sırtını sıcak peteğe yasladın. Önünde bilmem işte mokka bilmem ne kahvesi. Elinde 50 bin liralık 60 bin liralık telefonla oradan oturdun. Şu yok, bu yok. Nerede devlet? AFAD'a vermeyin, Kızılay'a vermeyin. Bu hükümet bitti. Nerede deprem vergilerimiz? Şu bu. Muhabbeti yaparken sen o Avrupa'dakiler sabahlara kadar uyumadılar. Yemek yemediler, yemek. Yuvamız yıkıldı. Ülkemiz yıkıldı. Memleketimiz yıkıldı. Biz burada nasıl rahat edeceğiz? Nasıl güleceğiz? Nasıl eğleneceğiz? Nasıl yemek yiyeceğiz? Bunu söyledi Avrupa'daki gurbetteki dostlar.